Bu bir inziva yolculuğu.
Bu işte Magic Mushroom, altındaki de kakao, değil mi? Şimdi bunu tüketeceğiz.
Ben biraz soğuk bir yere gidiyorum. 2600 rakımlarda falan. Ne olacak orada, kendini bulacaksın falan <laughs> diyorlar ama aramakla bulunmaz, bulanlar arayanlardır.
Madre ayahuasca, fuerza de montaña.
Nereye gidiyorum? Benim için büyük, insanlık için küçük bir adım olarak Asya, Avrupa, Amerika, Afrika 4 kıtada bulundum. Şimdi 5.ye gidiyorum. Güney Amerika. Güney Amerika benim uzun zamandır hayalini kurduğum bir şey ve hep böyle lafı olur. Ya Güney Amerika'ya bir tek yön bilet alıp gitmek, tek yön bilet alıp gitmek. Ya ben bunu daha kurumsal hayattayken söylemeye başlamıştım ve o tek yön bileti aldım. Yani bir şeyi dile getirdikçe sen onu bir şekilde niyetine girmiş oluyorsun ve evrenden çağırmış oluyorsun. O senin başına geliyor. O yüzden dile getirdiğimiz şeylere çok dikkat edelim. Bu değişik bir yolculuk. Halesargın var. Organizasyonlar yapan bir gezgin. O da 10 yıldır yollarda olan bir kadın. Ve ben onu uzun zamandır biliyorum. İşte Bahar'dan biliyorum. Aynı tur şirketinden çalıştık, oradan biliyorum falan. Ve Hale Kolombiya'da yaşıyor. Hale'nin bir inziva programını gördüm ve bu benim 2 yıldır aklımda olup böyle her şeyin de tarihini veriyorum ama <laughs> yapmak istediğim bir inziva. Ve dedim ki neden olmasın ve hemen Hale'ye yazdım. Dedim ki yani düşünürsem vazgeçebilirim. Hemen o gün programa kayıt oldum. Bu yaklaşık Ekim, belki Eylül, Eylül'dü. Daha Eylül. 19 kişi bir grubuz. Şu an Türkiye'den gelen var, Avrupa'dan gelen var, Amerika'nın başka yerlerinden gelen var. Bu 19 kişilik ekip Amazon ormanlarında deneyimler yaşayacak. Psychedelic şeyler, benim çok uzak olduğum, yani hiçbir zaman denemediğim şeyler. Ama bir şekilde nasip oldu ya. Yani inşallah oldu yani, <laughs> umut ediyorum. Şimdi uçağa bineceğim 1,5 saat sonra. Neyse, saat sabahın 3.30'u, uçağım 5'te. Çok kafamı toparlayamıyorum, uyumadım bugün. 6 aydır Miami'deyim. Miami'de olmayı çok sevdim. Benim hep bir aidiyet sorunum var. Hiçbir yere ait olamıyorum, hiç kimseye ait olamıyorum falan gibi. Sanki bunları biraz kırabiliyorum. Uyanıp palmiyeleri gördüğümde, gökyüzünde bulutlara baktığımda çok mutluyum burada. Yani insan burada mutsuz olamıyor ya. Yani ben burada mutsuz olamıyorum. Yani bir şeyler geliyor gidiyor, olumsuzluklar geliyor ve hemen geri gönderiyorum. Bu tek yön bir bilet. Ne zaman Miami'ye geri dönerim bilmiyorum ama döneceğim. Çünkü sadece bir sırt çantamla gidiyorum. Eşyalarım burada, düzenim burada şimdilik. Bu sırt çantasını da Afrika'ya <laughs> giderken almıştım. Sabah Kenya'ya uçuşumuz var ve oradan da Tanzanya'ya geçeceğiz. Tanzanya'da da İDEA Universal'la su kuyuları açtırıyoruz. İşte Covid testi verdik. Yattık, sabah uyandık ve telefona baktık. Pozitif. <laughs> Gezi iptal. Yani 2 sene üst üste doğum günümde Nisan aylarında Kenya'ya bilet aldım ve gidemedim. Sonra Kenya sevdasından vazgeçtim. Kuyular da bizsiz açıldı zaten. 14 gün evde karantinaya girmiştik. Velhasıl şimdi o sırt çantası gelirken buraya getirmemiştim. Ama sonra bir arkadaşımdan istedim. Türkiye'den gelirken o getirdi. Ve şimdi o sırt çantasıyla ben Tek yön bir biletle Kolombiya'ya gidiyorum. Ve ne getirecek bana, ne gösterecek hayat bilmiyorum ama bu bilinmez, inanılmaz sürprizli. Sürekli Türkiye'ye dönmüyor musun? Ne zaman dönüyorsun? Şu an için o kafada değilim. Hele bir 2022'yi bitirelim, bir 2023 gelsin. Yılbaşına nerede gireceğim onu da hiç bilmiyorum. Heyecanlı değil mi ya? Yani 15 gündür detokstayım bu deneyimler için. Hayvansal gıdayı zaten çok azaltmıştım. Böyle pesketeryan gibi besleniyorum artık, sadece deniz ürünleri. Ama onu da bıraktım. Yani yumurtayı, sütü, yoğurdu, her şeyi böyle vegan bir beslenmeye geçtim. Onun yanında bir de tuzu ve yağı falan da, acıyı da bıraktım. Ben acıyı çok seviyorum. Dolayısıyla böyle bu hafta zaten full oruçluydum. Yani tek öğün yiyip oruç tuttum. Ve bir arınma dönemindeyim. Geçen de New York'tayken 2 hafta önce hacamat yaptırmıştım falan. Böyle her türlü <laughs> ruh, beden, zihin, yani bütün bir arınmaya girdim. Bu yollar nereye götürecek beni? Bu arınmaların sonunda neler çıkacak? Sıfır beklentiyle gidiyorum. Sıfır beklenti benim için her zaman sonsuz mutluluk. Ne olacak orada, kendini bulacaksın falan <laughs> diyorlar ama aramakla bulunmaz, bulanlar arayanlardır. O zaman ben şimdi uçağıma geçiyorum.
İlk inzivamız için Kolombiya, Bogota'dan 2 saat bir otobüs yolculuğuyla köye geldik. Sanki Karadeniz'deyiz. Böyle bir köy. Şimdi arabadan indik. Yürüyeceğiz. Burada mantar seremonisi yapacağız. Magic Mushroom. Şöyle bir köy. Bu arkadaş bize rehberlik yapıyor şimdi. Ya eski arabalar. Şimdi böyle yürüyoruz. Diğer deneyimin adı da Kambo. O da böyle deri altına işlenen bir şey. Bakayım bunları çekebilecek miyim ama kurbağa zehri deri altına işlenerek bağışıklık güçlendirildiğine inanılıyor. Küba'da da mavi akrep zehri vardı zaten. Onları da içip durmuştuk. Köpeksiz ev yok. En az bir köpek. Buna dokunmayın dedi. Peki. Şöyle size manzarayı da göstereyim. Yeşilin her tonu. Böyle bir grubuz. Yaklaşık 20 kişilik bir ekip. Bunlar kıpkırmızı oluyormuş ve bundan meyve suyu yapılıyormuş. Bu bir domates ağacı.
Buenos días. Lula. Buenos días.
Buenos dias.
Bienvenidos.
Evet. Seremoni yapacağımız yer böyle. Bize matlar hazırlanmış. Hola, buenos dias. Şöyle bir ortama geldik.
Herhangi bir yere oturabilirsiniz.
Ateşimiz yanıyor. Bunlar bizim kahvaltımız olacak sonra.
Böyle bir köye geldik. Bu bir inziva yolculuğu ve bu yolculuğu sizinle de paylaşmak istedim. Ben çünkü YouTube'da bir tema oturtturup işte küçük evler tanıtıyorum, butik oteller tanıtıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diyemiyorum. Çünkü ben ortaya karışık bir insanım. Ben her şeyi yapıyorum <laughs> ve yaptığım deneyimleri de sizle paylaşmaktan keyif alıyorum. Yani burası benim sanal güncem. Teşekkür ediyorum. Çok sadık takipçilerim var. İletişim halindeyiz sürekli. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Pandemiyle beraber bu YouTube kanalına başladım. Ondan öncesinde dünyayı çok gezdim. Ama o zamanlar blog yazıyordum. O daha kolayıma geliyordu. Sonrasında vlog'a döndüm ve böyle her deneyimimi sizinle paylaşıyorum hemen hemen. Bu da benim için inanılmaz bir deneyim. Bu ritüeli öğrenmem de pandemiyle beraber oldu. Ondan öncesinde bir iki kere duyup bu ne ya deli saçması falan demiştim. Sonrasında sürekli sürekli her yerden bana ayahuasca çağrıları gelmeye başladı. Ve artık ben kayıtsız kalamazdım. Bu bir ayahuasca yolculuğu. Nedir ayahuasca? Ayahuasca, ayahuasca, Kolombiya'daki adıyla yahey. Şu an Kolombiya'nın ekvator sınırındayız ve burası Ekvator'a, Peru'ya, işte Amazon ormanları hepsini kapsıyor zaten. Şu an biz onun Kolombiya sınırında olan kısımdayız. Doğanın içinde karıncalar, <laughs> böcekler bu şekilde. İlk önce geldik. Şöyle bir yolculuk oldu. Ben Miami'den Bogota'ya uçtum. Türkiye'den gelen var. Halesargın rehberimiz, muhteşem bir rehber zaten Güney Amerika konusunda. Onunla beraber yaklaşık 20 kişiyiz. Amerika'dan 4 kişi varız. Dubai'den var, İtalya'dan var, İsviçre'den var. Sanırım 19'u Türk, bir tane yabancımız var ama dünyanın farklı yerlerinde yaşayan yabancılar. Böyle bir seremoni için bir araya geldik. Ben şey diyorum, 20 kayıp ruh buluştu. Bu hepimizin yolculuğu. İlk önce dün başladık seremonilere. İşte Bogota'dan 2 saat uzaklıkta bir yere gittik. Orada şamanlar ve medicine, daha doğrusu şifacı bir kadın bize seremoniler yaptı. Şimdi bu seremonileri size tek tek göstereceğim. İlk önce böyle burna tütün tozuymuş. O ne olduğunu bilmeden zaten ben hiçbir şey <laughs> sormuyorum. Önce yaptırıyorum, sonra soruyorum bu neydi diye. Tütün tozu burnumuza çektik. Şimdi size onu bir göstereyim. Bu deneyimin adı Rape. Rape'den sonra ikinci olarak Kambo. Kambo bir tür aşı. Ben sırtıma 7 çakra halinde yaptırdım. Bunun da bağışıklık güçlendirdiğine inanıyorlar. Yani bu şifacılar, şamanlar aslında doğadaki her hastalığın yine ilaçlarının da doğada olduğuna inanıyorlar ve ben de buna inanıyorum. Eğer ki bir hastalık suni yoldan üretildiyse evet, onun için belki yapacak çok bir şey olmaz ama suni hastalıklara bile yine kuvvetli bitkilerin yağları şifa olabiliyor. Bu inzivada kesinlikle uyuşturucu madde kullanılmıyor. Kimyasal hiçbir şey yok. Kullandığımız her şey doğanın bize sunduğu ürünler. Doğa bize hizmet ediyor aslında.
Ama biz onu parçalayıp yok etmekte inadına direniyoruz. Bu inzivadan önce bir 15 gün detoks yaptık. Ne mi yok bu detoksta? Un, şeker, yağ, tuz, işlenmiş hiçbir şey, alkol, sigara, kafein, seks. Yani aklınıza gelebilecek her şeyden kendimizi arındırdık. Çünkü bu ruh, beden, zihin arınması ve bunun bir öncesi olması gerekiyor. Ayahuasca'ya da bizi hazırlamak için ilk önce rape, sonrasında combo. Evet, hadi onu da gösterelim. Ben sırtıma yaptırdım.
Cuenta la leyenda que un día
Bunlar da koko yaprağı. Bu da kokonun tozu. Yani bu kokoyun ham maddesinde kullanılan yaprak, asıl işte şifa olan bu. Bunlar burada serbestçe kullanılıyor. Ben dün bunu denedim. Kafein alamıyorum, bari biraz koku alayım dedim. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Şimdi bol bol su içmemiz gerekiyormuş. 10 bardak su tüketeceğiz. Sonra deri altına ve aşı gibi bir işlem yapılacak. Kurbağanın üzerindeki sıvıdan oluşan. Aramızda daha önce deneyenler var. Denemeyenler var. İşte müzik de yapacaklar. Bakalım, başlıyoruz.
que los sanará.
Tam böyle bu ikinci ritüelim.
Forjarán el destino de la nueva humanidad. Y el tiempo.
Ve kombodan sonra asıl olay Magic Mushroom.
Sutil león va transformando en mi interior, voy renaciendo con amor para ti. Castillo fuerte que mi Dios me construyó para alegrar mi corazón con tu luz.
Şimdi yüzüm gözüm şişti. Çünkü o yaptıkları aşıdan sonra oldum. Bu işte Magic Mushroom, altındaki de kakao. Değil mi? Şimdi bunu tüketeceğiz. Bu bugünkü son seremonimiz. Birazcık dağıldım. Yani bunu Amsterdam'a gittiğimde de duymuştum ama hiç ilgilenmedim. Ben öyle halüsinasyonik maddelere karşı çok bir şeyim yoktu. Ve buraya geldiğimde hani bunun olup olmayacağını bile bilmiyordum. Ben hep böyle ayahuasca'ya odaklanarak gelmiştim ama bunlar da onun öncesinde. Ve o Magic Mushroom'u denedik. Ya nasıl anlatacağım bilmiyorum. Yani bildiğiniz gibi değil, anlatılacak bir şey değil. Hepimiz yani böyle mesela o 20 kişiden ben 4 kişi inanılmaz beni etkiledi. İşte biri kızım oldu. Ondan sonra ben birinin bir şeyi oldum. Böyle hani önceki yaşamlardan mıdır? Nereden? Bir şekilde birbirimizi çağırdık, geldik. Bulutların hücrelerini görebildim. Toprağın nefes aldığını gördüm ve üzerinde yürürlerken ya canı acıyor ya yürümeseler falan oldum. Yani yaprakların dans edişini, çiçeklerin böyle açışını. Aslında bence o dün gördüklerimiz, o sihirli mantarın bize yaptıkları aslında gerçekte olanlar. Yani asıl gerçek dünya o. Ama biz çok kirlendiğimiz için, enerji alanımız çok kapalı olduğu için bunu yaşayamıyoruz. Birbirimize telepati gücüyle bağ çok kuramıyoruz. Hani olur ya işte birini düşünürsün pat diye seni arar. Aa kaç gündür aklımdaydın, işte tam aklımdan geçiyordun. İşte bunlar telepati, aslında bunlar var. Biz kendimizi ne kadar arındırabilirsek bunlara ulaşmamız o kadar kolay olacak. Böyle bir deneyim yaşadık. Ben böyle bir şey bir daha yaşar mıyım zannetmiyorum. Yani ben şu anki yaşadıklarıma göre hani burada yaşadığım her şey hani bu bir kere yapılacak bir şeyler ömründe bana göre. Yani sonuç olarak ben size az söyleyeyim, siz çok anlayın. Dün 3 tane seremoni yaşadık. Yani çok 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 güzel deneyimlerdi benim için. Doğayla çok bütünleştim, kendimle yüzleştim. Kınadıklarım bir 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 hep aklıma geldi. Kınadıklarımla çok yüzleştim. Bir yandan da sinekler ısırıyor. Ama alışacağız daha ilk gün. Sonrasında işte buraya geldik. Şimdi buraya yerleştik. Bugün dinleniyoruz. Dün çünkü çok ağır ritüeller yaptığımız için. Yarın ayahuasca seremonilerine başlayacağız. Programda 6 seremoni var ama ben kaç tane yaparım bilmiyorum. Burada hani hiçbir şeyde şunu yapmak zorundasın, bunu yapmak zorunda değilsin. Kim ne isterse onu yapıyor. Yemeklerimizi burada yiyoruz. Güzel doğa yürüyüşleri yapacağız. Tekne gezisi yapacağız Amazon Nehri'nde. Programımız çok güzel. Kendimizi hale ve akışa bıraktık. Çok güzel bir güç bizi bir araya getirdi. Bu deneyim inanılmaz oluyor. Ayahuasca'da yine bu ormanda çıkan bir ağacın Çayı. O ağacın köklerini kaynatarak yapıyorlar. Böyle saatlerce falan kaynıyor. O çayı içip bir deneyim yaşayacağız. Bunu Türkiye'de de Belgrad Ormanı'nda falan yapıyorlar. Ben birkaç seremoni duydum ama bu Amazon bunun doğduğu yer yani. Bunu köklerinden, annesinden ayırıp Türkiye'ye ya da herhangi bir yere götürüp bir inziva yapmaya kalkmak, bir ritüel yapmaya kalkmak bana göre yanlış. Bu emeği gösterip buna gelmek gerekiyor ve onun seni çağırması gerekiyor. Teşekkür ediyorum beni çağırdığı için gerçekten. Her şey yolunda ama bildiğiniz gibi değil yani. Nasıl anlatsam, nereden başlasam. Şey oluyorsun böyle, işte dün bulutlarla konuşuyorum. Mesela işte bir arkadaşın gözlerini masmavi gördüm. Muhteşem. Yani böyle diyorum ki aa bulutlar diyorum, bak bulutlar kirpik takmış falan. İşte bugün böyle sürekli yolda da birbirimize şey yapıyor. Aa sen bana böyle yaptın, sen bana böyle yaptın. İşte benim şuna ihtiyacım vardı, sen şunu söyledin. Yani susuyorsun, o anda bir su olsa diyorsun, birisi pat sana bir su getiriyor. Artık acıktığını hissetmeye başlıyorsun. Bir çorba geldi, dünyanın en güzel çorbası. Karalahana çorbası, içinde mısır falan var. Kaldığımız yer zaten Çamlıhemşin gibi bir yerdi. Bana hep memleketi hatırlattı. Ya bu muhteşem bir deneyim. Yani bu bir uyuşturucu değil, bir kafa yapıcı bir şey değil. Bu bence asıl gerçekliği gösteren bir şey. Yani bize unutturulan işte teknolojiyle, besinlerle kirlenen dünyamızda bizim artık göremediklerimizi gösteren bir dünyaydı. Ve bunu yarım günde olsa yaşamış olmak bana çok çok iyi geldi. Dur bakalım daha neler yaşayacağız bu önümüzdeki seremonilerde. Şimdi 4 gece buradayız. Şimdi biz burada Kolombiyalı şamanlarlayız. Bir sonra gidip 5 gece kalacağımız yerde de Perulu şamanlarla olacağız. Ama bu önümüzde 10 gün macera dolu Kolombiya. Bakalım kahramanımızı neler bekliyor. Sizinle de keyifle paylaşacağım. Ayahuasca'dan sonra neler olacak? Onları da anlatmakta heyecanlıyım. Çok yazmak istedim başıma gelenleri. Ama olmadı yani. Elime kağıt kalem alamadım. O yüzden böyle size anlatmak istedim. Tatlı bir ağaç vardı. Şeftalimsi koydum adını. Şeftaliye benziyordu. <laughs> Onunla sohbet ettim falan. Rio'yu çok özlediğimi fark ettim. İnanılmaz böyle hıçkıra hıçkıra ağladım Rio <laughs> diye. Bir köpeğe insan bu kadar bağlanır mı? Bağlanır. Çünkü o bir köpekten çok fazlası benim için. O benim yol arkadaşım ve tekrar yollarımız mutlaka kesişecek. Bir an şey oldum ya, yarın uçak bileti alayım ve evet Türkiye'ye gideyim, Rio'yu göreyim falan oldum yani. O kadar güzeldi o an. Çok yüzleştim ya. Yani Magic Mushroom bana kınadığım her şeyi karşıma çıkarttı. Yani ön yargılarımı, kınadıklarımı, artık bunlara bir son vermem gerekiyor. Ne kadar bilinçlensem de, ne kadar ne yapmaya kalksam da yine de oluyor yani. İnsanız, kınıyoruz, yapıyoruz, eleştiriyoruz. Ayahuasca'dan da dileğim bu. Bana bu yönde doğru yolu göstersin. Biraz daha bunlardan uzaklaşayım. Daha pozitife, daha bütüne, daha kolektife, şifaya odaklanayım. Kendim için dileğim böyle. Kendim ve bütünün hayrına tabii ki her zaman. Şimdilik bu kadar. La Raka buranın adı. La Raka'dan deneyimleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim.